Merhaba arkadaşlar, hoş geldiniz. Bu hafta PES'te bizleri neler bekliyor? Bu videomuzda onlara bakacağız. eFootball 2022'nin büyük güncellemesi konsolda gerçekleşmişti ve geçtiğimiz perşembe günü de birinci sezon başladı. Konsolda birinci sezon etkinlikleri 28 gün sürecek. Etkinlikler geldi, oyuncular geldi, efsanevi futbolcular geldi. Perşembe günü yeni efsaneviler gelecek. Hem konsol hem de mobilde. Bu hafta bizleri neler bekliyor? Bu videomuzda onlara bakacağız. Bugün biteceklere baktığımızda mobilde cuma günü iki tane matchday gelmişti. Oynamadıysak 17.00'a kadar süremiz var. Sonrasında 17.15 gibi finallerini seyret diyerek GP kazanabiliyoruz. Haftalık etkinliklerin bugün son günü. Yarın yeni etkinliklerimiz gelecek. Şu anki efsane box draw arkadaşlar 2 haftalık geldi. 5 Mayıs'a kadar da devam ediyor. Bir haftalık değil, 2 haftalık getirdiler. Belki top açılımı yapmayı düşünen arkadaşlarımız varsa şu anki efsane box draw'daki oyuncuların maksimum seviyeleri de bunlar. Patrick Vieira dikkatleri çeken isimlerden bir tanesi burada da. Yarın geleceklere başladığımızda yarın gelecek matchday'ler iki tane. Az matchday az myclub parası demek ve myclub paraları yeni oyuna aktarıldığı için bunları biriktirmenizi öneririm. Konsolda oyun başladı. Etkinlikler geliyor, oyuncular geliyor ama dünkü videomuzda da değinmiştik. Oyuncular için myclub parası lazım. Oyunda myclub parası kazanılacak etkinlik yok. Matchday'ler de gelmedi. O yüzden mobilde oynayan arkadaşlarımız için myclub parası, efootball puanı, GP'ler yeni oyuna aktarıldığı için şiddetle biriktirmenizi öneriyorum. Çünkü mobilde büyük güncelleme diyelim bir ay sonra gerçekleşti. Ve konsolda olduğu gibi bir süre matchday'ler gelmezse myclub parası da kazanamayacağımız için myclub parasına çok ama çok ihtiyacımız olacak. Ya mağazadan gerçek paramızla myclub parası alabiliriz ya da elde birikmişlerimiz varsa onları kullanabiliriz. Oyunun ilk başlarında da myclub parasına çok ihtiyaç oluyor. Hızlı bir sürede kadromuzu güçlendirebilmek için. Devam edelim. Yarın gelecek mobile bir etkinlik var. Superstar Challenge etkinliği yarın pes 2021 mobile geliyor. Buradan 25.000 GP ve bir tane efsane top açma hakkı elde edeceğiz. İki tane maç oynayacağız. Birinci maçtaki ödül 25.000 GP. İkinci maçtaki ödül ise ücretsiz efsane top açma hakkı. Burada efsane top açma hakkı içerisinde oyundaki tüm siyah top efsaneler bulunuyor. Ronaldinho, Rummenigge, David Beckham, Maradona, kim istersek siyah top tüm efsaneler bulunmakta. İçerisinden rastgele bir tanesini kadromuza katacağız. İnşallah en çok istediğimiz çıkar. Ben Ronaldinho için şansımı deniyorum. Benim çok sevdiğim bir futbolcu. O yüzden kadroma çok ama çok katmak istiyorum. Bir türlü de çıkaramadık. Yine bu Ronaldinho için şansımızı deneyeceğiz. Bakalım bu sefer gelecek mi? Etkinliği tamamladıktan sonra da efsane top açma hakkı verecek bize. O top açılımını yapmak için de son tarih 22 Mayıs. Demek ki 22 Mayıs'a kadar da oyun çıkmayacak. PES Mobile'de güncelleme 22 Mayıs'a kadar gelmeyecek demek. Çünkü etkinlik o zamana kadar devam ediyor. 22 Mayıs'ta hangi güne denk geliyor diye baktığımızda pazar gününe denk geliyor.
Bir tahmin yapacak olsak sizler de lütfen bu konu hakkında yorum ve görüşlerinizi paylaşabilirsiniz. Ben de şöyle düşünmeye başladım. Etkinlik 22 Mayıs'a kadar devam ettiğine göre 22 Mayıs Pazar. Diyorum ki 23 Mayıs günü oyun bakıma girip 26 Mayıs'ta büyük güncelleme gerçekleşir mi? Büyük güncelleme olacağı zaman mobilde oyun bakıma girer, birkaç gün oyun kapalı olur ve sonrasında Konami Perşembe günü oyunu açar, bakım biter. Yeni oyun çıktığı için de herkes oyuna bir giriş yapmaya çalışır ve oyun tekrardan kapanır. Geçen sene ve önceki senelerde de böyle durum gerçekleşmişti. Oyun perşembe açılsa da çok fazla açık kalmıyor. Yoğunluktan dolayı kapanıyor. Ertesi gün bir daha açıyorlar. Yoğunluğa göre sınırlandırma getiriyorlar. Ben de öyle düşünmeye başladım. Siz de bu konu hakkında lütfen yorumlarınızı paylaşabilirsiniz. 26 Mayıs tarihi sanki oyunun çıkması için ideal tarihlerden bir tanesi. Eğer gecikme falan olmazsa birkaç gün öncesinden de bakıma girer oyun. Hazırlıklarını yapmaya başlarlar. 26 Mayıs'a yetiştirseler en azından Mayıs çıkmadan büyük güncellemeyi görürdük. Benim tahminim 26 Mayıs ama ben genelde tahmin konusunda kötüyüm. Siz de lütfen bir tahminde bulunabilirsiniz. Perşembe günü geleceklere baktığımızda konsolda efsanevi futbolcular gelecek. Şu an Guti, Xavi ve Guardiola olmakta. Bir takımdan 3 tane futbolcu getirmiyor Konami. Örneğin şu an 2 Barcelona bir Real Madrid takımından futbolcu var. Oynadığı bölgeye göre getirebilir, özelliklerine göre getirebilir. Hangi futbolcular gelecek? Şimdilik onlarla ilgili bir sızan bilgi bulunmamakta. Mobilde ise ikonlar gelecek fakat Perşembe günü ikonlar için ücretsiz top açma hakkı verilmeyecek. Ve aynı efsane box draw devam etmekte. Yeni bir efsane box draw beklenmiyor. Mobilde teşekkür ederiz kampanyasının içerisindeyiz. Buradan da her gün hediyelerimizi alıyoruz. Diyelim ki bir gün oyuna girmedik. Hediye kaldığı yerden devam ediyor. Oyuna her gün giriş yapıyorsak Perşembe günü bir tane ücretsiz top açma hakkı hediye edilecek ve diğer günler 10.000 GP veriliyor. Perşembe günü ayrıca farklı bir hediye daha var. Ücretsiz ikonlardan top açılımı vermeyecek ama ücretsiz efsane box draw'dan top açılımı hediye edecek. 3 hafta boyunca perşembe günleri bir maç oynama etkinliği gelecek ve o maçın sonucunda da efsane box draw'dan 2 tane ücretsiz top açma hakkı hediye edecek. Aslında 50.000 GP demek bu da. Günlük girişlerden GP'ler veriyor. Ücretsiz efsane box draw'dan top açma hakları veriyor. GP ve efsane box draw top açma hakkı hediyeleri de çok ama çok heyecanlandırmıyor. Çok ama çok kelimelerini de atabiliriz. Heyecanlandırmıyor desek yeridir. Bir de arkadaşlar mağazadaki oyuncuların süresi doluyor. Orada Maradona, Rijkaard gibi isimler vardı. Efsane futbolcular mağazada eFootball puanıyla alabildiğimiz oyuncular. Bunların süresi dolmakta. Bunların süresini uzatacaklar mı? Yoksa mağazaya yeni isimler ekleyecekler mi? Genelde sorulan sorular ama bunlarla ilgili herhangi bir açıklama yok. Oyuna da az bir zaman kaldı büyük güncellemeye de. Benim tahminim herhangi bir futbolcu eklemezler yönünde ama Konami'nin de sağ solu belli olmuyor. Mağazada nasıl bir gelişme olacak? Bunların sürelerini uzatırlar mı? Perşembe günü bunları da göreceğiz.
Cuma gününe geçtiğimiz zaman da iki tane matchday Cuma günü gelecek. Japon matchday'lerini merakla bekliyorduk. Uzun süredir gelmiyordu. Japon Ligi ile Konami anlaşma sağlamıştı. Bunu haftalar öncesinde duyurmuşlardı ama eFootball 2022 için yapmışlar bu anlaşmayı. Ayın futbolcuları kısmında oyuncu hediye ediyorlar. GP özel antrenör hediyeleri var. Ama PES 2021 mobil içerisinde Japonlarla ilgili artık bir etkinlik gelmeyecektir. Öyle görünüyor. eFootball 2022'ye mobilde geçildiğinde Japon etkinliklerini büyük ihtimalle göreceğiz. Amerikan Ligi için de aynısı geçerli. Amerikan Ligi ile de anlaşma yapıldı. Onların oyuncuları, etkinlikleri gelecektir mobile de. Ve yazın eFootball 2022'de büyük bir turnuva başlıyor. Oyunun en büyük turnuvası diyebiliriz buna. Geçtiğimiz dönemlerde adı eFootball League'ti. Konami adını değiştirdi. eFootball Şampiyonası 2022 yaptı. Haziran ayında başlayacak dedi. Geçtiğimiz dönemlerde bu etkinlikten biz PES 2020'de myclub parası çok kazanmıştık. PES 2021'de efootball puanı çıktıktan sonra bol bol efootball puanı verildi. Bu sezonda büyük ihtimalle eFootball hediyelerini sıklıkla görebiliriz. Bu etkinlik öncelikle konsol tarafında gerçekleşecek. Mobil tarafında olacak mı olmayacak mı? İlerleyen dönemlerde göreceğiz ki genelde mobil içinde mobile uygun bir tarzda bu etkinliği getiriyor Konami. Hem konsola hem de mobile getirmekte. Ama hediyeler değişiyordu. Konsolda hatta dereceye girenler, finallere, dünya finallerine katılanlara para ödülü de verilmekteydi. Mobil tarafında ise sadece oyun içerisinde myclub parası ya da efootball puanı hediyeleri oluyordu. Matchday tarzında geliyordu. Round 1 olmaktaydı, Round 2 olmaktaydı. Çok fazla da efootball puanı kazanmıştık ama zahmetli olmuştu. Özellikle de Round 2 kısmını tamamlamak çok ama çok zordu. Yaz aylarında başlayacak olan bu büyük turnuva içinde Konami ilerleyen dönemlerde hem takvimini açıklayacaktır hem de ödüllerini bizlerle paylaşacak. PES 2021 Mobil ve eFootball 2022 ile alakalı gelişmeler bunlardı arkadaşlar. Farklı gelişmeler olursa karşınızda olmaya çalışacağım. Sizlere oyunlar, iyi seyirler, iyi haftalar diliyorum. Hoşçakalın.